Ey Allah'ın kulları, siyasete girmekten sakının, özellikle de dini liderleri. Çünkü bazıları davet ve reform niyetiyle siyasi sahaya girerler, ancak uzun süre orada kalırlar ve siyaset onları etkiler, ilkeler ve değerlerinden uzaklaşırlar. Böylece, davetçi çifte kişilikli hale gelir, dışarıda İslam'ı temsil ederken içeride dünya malıdır. Dini söyleme ve İslami görünüme dayanabilir ancak makam onun için en yüksek amaç haline gelir ve bu amaç uğruna kan ve servet küçümsenir. Vaiz, davetçi siyasete girdiğinde insanların gözünde değeri düşer ve insanlar davetine ilgisizlik gösterir ve ona karşı olumsuz bakış açısı geliştirirler. Çünkü halk, davetçinin siyasete girmesini, kendi çıkarlarına müdahale ve rekabet olarak görürler, bu yüzden davetine ilgi göstermezler ve ona karşı güvenleri azalır. İbn Mace'nin rivayet ettiği bir hadiste peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle der, dünyada zahid ol, Allah seni sevecektir. İnsanların elinde bulunanlara karşı zahid ol, insanlar seni sevecektir. İbn Mas tarafından rivayet edilmiş ve El Albani tarafından sahih bulunmuştur. Bu nedenle, davetin bütünlüğünü korumak için, davetçinin fitne yerlerinden ve şüphelerin bulunduğu yerlerden kaçınması gerekir. Çünkü davet ancak şüphe, kuşku düşüncelerden ve kötü niyetlerden uzak olduğunda yayılır.